Uraz Kaygılaroğlu ve Ekin Koç'un başrolleri paylaştığı sezonun en iddialı yapımlarından Üç Kuruş, özgün hikayesi ve oyuncu kadrosuyla şimdiden büyük heyecan yarattı. Kartal'ın, Uraz Kaygılaroğlu, asi ve tehlikeli yüzüne dair ilk ipuçlarının verildiği sahnede Ç P damgasının hikayesi büyük merak konusu oluyor. Kartal'ın elindeki Ç P yazılı damgayı göstererek söyledikleri, izleyicinin Kartal karakterine dair merakı da giderek artıyor. Senaryosunda Damla Serin, Murat Uyurkulak ve Eset Akçilad'ın imzası bulunan, Sinan Öztürk yönetmenliğindeki Üç Kuruş'un kadrosunda Uraz Kaygılaroğlu, Ekin Koç, Diren Polatoğulları, Nesrin Cavadzade, Aslıhan Malbora, Nursel Köse, Civan Canova, Ercan Kesal, Mustafa Kırantepe, Uğur Yıldıran, Umutcan Rütebay, Damla Makar, Melisa Yıldırımer, Aytaç Uşun, Süreyya Kilimci, Cankan Göz, Alişan Uğur, Burak Altay, Muttalip Müjdeci, Asena Girişken, Tuğçe Yolcu, Erkan Üçüncü, Aylin Engör, Volkan Kıran, Özkan Özipek, Ömer Çobanoğlu ve Ömer Civanşit gibi genç kuşağın öne çıkan oyuncuları ile usta isimler buluşuyor. Üç Kuruş, Pazartesi saat yirmi sıfır sıfırda Show T V'de başlıyor. İşte Üç Kuruş'un bir bölüm ikinci ön izlemesi, adı Blood Test, Vay.